Evet, bu ürünün yaptıklarına bakın. Yani sanki beslenmiş de yağlarını döküyor. Evet. Bekledikçe içeri bayağı boşalıyor. Yani ben de inanamadım. Böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle elimi alayım bir. Şu sertleşmiş. Bakın içinde zaten bu kireç sökücünün meyve asitleri var. Yapış yapış hale getiriyor. Taşlaşmış bir halde. Nasıl bir şey yani, şoklardayım. Ve zarar vermiyor elimize sıktığımız zaman. Bakın elime sıkıyorum. Hiçbir şekilde zarar vermiyor ürün. Muhteşem bir şey. Evet. Bekledikçe içeri bayağı boşalıyor. Yani ben de inanamadım. Böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle elimi alayım bir. Şu sertleşmiş. Bakın içinde zaten bu kireç sökücünün meyve asitleri var. Yapış yapış hale getiriyor. Taşlaşmış bir halde. Nasıl bir şey yani?